Evet kıymetli izleyicilerimiz, burası Çayır. Burada gerçekten güzel bir medeniyetin olduğunu birkaç bilgiyle sizi bilgilendirmek istiyorum. Burada iki tane şu karşıda duvar yığını olduğu yeri görüyorsunuz şu karşıda. Burası Düzçukur köyünden İsmail Şen amcam rahmetli ve karşısı da bizim Boncukçukur köyünden e, Köroğulları, Köro İbrahimler, Halisler ve evlatları. Bu çayır dediğimiz burası e, otel, yani bu yayla yolundan yaylaya gidenler gelenler burada on yataklı pansiyon gibi düşünebilirsiniz. E, burada işte çaylar, kahveler, kahvaltılar e, o zaman yöremizin geleneğine göre güzel şeyler olmuş. Tabii araba yolu aşağıdan açıldığı zaman buralara uğranmaz olduğu gibi gördüğünüz gibi bu kahveler, bu fırınlar, burada ekmek fırınları vardı iki tane. E, iki ekmek fırını, çay ocakları, pansiyon gibi yataklar. E, efendim, yani insanlar burada ihtiyaçlarını karşılayabiliyordu. Burada gördüğünüz gibi şöyle duvarları kalmış. Çatı denen bir şey yok. Şu karşı e, Köro kahvesi, burası İsmail Şen'in kahvesi, burası çay böyle gördüğünüz gibi. Böyle güzel kadim değerlerimizi rast geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. İnşallah bölgemizdeki en azından en azından gelecek neslimize ufak da olsa bir şeyler aktarmanın gayreti içerisindeyiz. İyi ki derneğimizi, Boncukçukur Derneğimizi kurduk. Bu derneğe gerçekten uzaktan yakından emeği çok olan az olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Böylesi şeyleri ateşledi bizi. Birlikteliğimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi değerli dostlar. Şimdilik hoşça kalın.